Merhaba çalışkan öğrencilerim, ben Demir Hocanız. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalımda sizlerin bilsem hazırlık sürecine destek olmak için soru çözümleri gerçekleştiriyorum. Sınava az bir zaman kaldığı için genel tekrar olması amacıyla her konudan seçme sorularla karşınızdayım. Hangi sorularımız var arkadaşlar? Dikkat, şifreleme, matris, mantık, döndürme, küp sayma gibi konular içeren sorular var. Dikkatli dikkatli dinlemeye çalışın. Videoları beğenip kanalıma abone olursanız destek de olmuş olursunuz arkadaşlar. Böylece yeni videolarımdan da hemen haberdar olursunuz. Her gün yepyeni sorularla burada olmaya çalışıyorum. Diğer videolarımı da izlemeyi unutmayın. Haydi şimdi birlikte öğrenmeye başlayalım. Arkadaşlar ilk sorumuz bir resfebe sorusu. Resfebe bir oyun gibi düşünebiliriz bunu. Resimlerle kelimeleri ve kelimeleri bulma oyunu olarak düşünebiliriz güzel arkadaşlarım. İlk sorumuz sizler için gelsin. Birinci sorumuz. Şimdi burada arkadaşlar verilen resimler ters çevrildiğinde tersten okuyoruz. Düz verildiğinde düz olarak bunları okuyoruz. Bir arı görüyorum ben burada. S görüyorum arkadaşlar. Yazalım başlangıçta arı, S yazalım. Arıyı yazalım hemen yanına da. İlk aklımıza gelen şeklinde okuyoruz arkadaşlarım. Topu gördük ya, futbol topu değil mi? Top. Aynen top olarak okuyoruz güzel arkadaşlarım bunu. Burada rak var. Onu da yazıyoruz arkadaşlar. Ne oldu? Bakın. Sarı toprak değil mi? İki kelime. Sarı toprak. Yazalım arkadaşlarım. Ne olmuş oldu bakalım? D şıkkı. Evet, cevabımız D. Diğer soruya geçelim. Güzel öğrencilerim, ikinci sorum sizler için gelsin. Yine bir mantık sorusu. Arkadaşlar bilsem tablet sınavlarında her sorunun içerisinde bir mantık gizlidir. Bir kural vardır. O kuralı tespit edip devamında soruyu çözmemiz gerekir. Çalışkan öğrencilerim doğru cevabı bulmuştur şu an muhtemelen. Yine soruyu çözmeniz için sizlere biraz zaman veriyorum. Evet, sorumuza başlayalım arkadaşlarım. İlk verilen şekilden, birinci şekilden, bakın burası birinci şekil değil mi? Buradan arkadaşlarım bir inceleyelim. Bakalım. Burada arkadaşlar bu kaçgen oluyor? Kaç kenarı var? 1, 2, 3, 4, 5, 6 kenarı var. 3 çizgi verilmiş. Burada üçgen var. Demek ki burada bir çıkarma işlemi yapılmış arkadaşlarım. Altıgenden 3 çizgiyi çıkarmışlar. Bir üçgen kalmış değil mi? Bakın bunun 3 kenarı var. 1, 2, 3. Aynı durum burası için de geçerli arkadaşlar o zaman. Bizden bu bekleniyor. O zaman buradaki verilen şeklin kenarlarını saymamız gerekiyor arkadaşlarım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Burada bir sekizgen var arkadaşlarım. 8 kenarı olduğu için. 8'den 3 çıkarma, 3 çizgi çıkaracağız.
Burada ne kadar arkadaşlarım? 5 değil mi? 5 kenarı olan bir şekil bulacağız arkadaşlar. Bakın burada bir yoncayı var ama çok kenarlı bir yonca. Buraya bakıyorum 1, 2, 3, 4, 5. 5 kenarı var. Bizden 5 isteniyordu. Cevabımız B olmuş oldu arkadaşlarım. Diğer sorumuza geçelim. Minik dahilerim, 3. sorumuzda karşınızdayım. Kuş bakışı, üstten bakış şeklinde karşımıza gelen sorulardan bir tanesi arkadaşlar. Bakın yukarıda bir göz verilmiş. Yukarıdan aşağı doğru bakıldığında, yani kuş bakışı bakıldığında hangi şekli görürüz diyor arkadaşlar burada. Bu sorularda yine dikkatli olmamız gerekiyor. Bakın şimdi burada bir püf noktası var arkadaşlar bu soruların. Yukarıdan baktığımızda biz sarıyı görüyoruz, doğru mu? Ama bakın altındaki kahverengi yer arkadaşlar sarının altında kalmış. Yani biz onu göremiyoruz. Buraya saklanmış. Hem bu taraftan bakın hem şu kısımdan hem de bu tarafından bunu göremiyoruz. Çünkü sarının altında kalıyor. O zaman şekillerde kahverengiyi görmeyeceğiz arkadaşlar. Bakıyorum ben kırmızıyı görüyorum yukarıdan baktığımda, değil mi? Şu kısımdan kırmızıyı görüyorum. Ama bu sefer de maviyi göremiyorum arkadaşlar. Mavi kırmızının altında. Yani bizim gördüğümüz ana renkleri yazalım şuraya. Bu birinci rengimiz. Ne oldu arkadaşlarım? İkinci rengimiz. Yani biz şu anda iki tane renk göreceğiz o zaman. Hangi renkler? Sarı ve kırmızı. Diğer renkleri görmeyeceğiz. Şıklarda sadece sarı ve kırmızıya odaklanalım arkadaşlar. A şıkkında yok. B şıkkında yok. D şıkkında yok. O zaman geriye ne kaldı arkadaşlarım? C şıkkı. Yine de kontrol edelim. Sarı ortada olacaktı. Kırmızı da onun etrafında olacaktı. Cevabımız C güzel arkadaşlarım. Bu soruları çözerken bu püf noktalara dikkat edelim. Diğer sorumuza geçelim. Çalışkan öğrencilerim, dördüncü sorumuz sizler için gelsin. Evet. Kolay bir soru gibi görünüyor arkadaşlar. Bakın burada bir kare var. Bir mantık kurmamız isteniyor. Bu mantığın devamında soruyu çözmemiz bekleniyor arkadaşlar bizden. Bakalım. Arkadaşlarım burada karenin 4 kenarı var değil mi arkadaşlarım? 1, 2, 3, 4. Ne var? 2 tane çember var arkadaşlar. Dikkat edin, 4'ün yarısı değil mi? 2'ye bölmüş. O zaman buradaki şeklin de yarısı burada olacak arkadaşlar. Sayalım kenarlarını. 1, 2, 4, 5, 6. 6 tanenin yarısı arkadaşlar kaç yapar 6'nın yarısı? 3 yapar değil mi? 2'ye böldüğümüz zaman, 2 eşit parçaya ayırdığımız zaman 3 burada olur, 3 de burada olur. 3 olur. Şimdi cevaplarda 3 olan bir şık arayacağız arkadaşlar. B'yi, C'yi ve D'yi sildik. Cevabımız ne olur güzel arkadaşlarım? A şıkkı. Kolay bir soruydu. Önce mantık kurmaya çalışalım bu sorularda arkadaşlarım. Sonra cevabı kolaylıkla çözüyoruz zaten. Diğer sorumuza geçelim. Çalışkan öğrencilerim, 5. sorumuzla karşınızdayız. Bir hafıza akılda tutma sorusu. Arkadaşlarım 10 saniye süremiz var. Süremiz başlamıştır.
Sorumuz gelsin. Soru işaretinin olduğu yerdeki resimde kim vardı? Onu soruyor arkadaşlarım. Buradaki hayvanı soruyor. Arkadaşlar bu sorularda hem renkleri hem de verilen resimleri kodlamamız lazım. O verilen kısa süre içerisinde. Bilsem tablet sınavı uygulamalarında sorulardan karşımıza çıkıyor arkadaşlar. O yüzden burada bize verilen kısa süre içerisinde resimleri, buradaki verilen hayvanları özellikleriyle ve renkleriyle bunları kafamıza kodlamamız lazım. Ne vardı arkadaşlarım? Burada aslan, tavşan, bir dana vardı değil mi arkadaşlarım? Küçük bir dana vardı, inek yavrusu. Cevabımız ne oldu arkadaşlarım? D şıkkı. Diğer soruya geçelim. Altıncı sorumuzla karşınızdayız arkadaşlarım. Sizler için gelsin. Bir küp döndürme sorusu. Burada arkadaşlar küp sorularında şuna dikkat edelim. Şimdi burada 4 tane renk verilmiş değil mi? 4 tane kenarı var. Öncelikle buradan bir başlayalım. Bakın küpün bu tarafa doğru baktığımız zaman kendi etrafında dönmüş. Hangi yönde dönüyor arkadaşlar? Onu tespit edelim. Mavi buradayken buraya geçmiş. Bakın. Sonra da kaybolmuş. Yani küp şu şekilde arkadaşlar bir dönme yapıyor değil mi? Saat yönünde dönme yapıyor. Böyle düşünelim arkadaşlarım. Şu an şu yeşil renk arkadaşlar burada değil mi? Bakın yeşil renk burada. Kırmızı nerede arkadaşlarım o zaman? Yeşil buradaysa kırmızı da şu an burada. Bu tarafa geldiğimizde arkadaşlarım bakın buraya kırmızı yazalım. Buraya da yeşil yazalım. Buraya geldiğimizde kırmızı şu an buraya geçmiş oldu arkadaşlarım. Ne yaptı? Pembe de buraya geçti değil mi arkadaşlarım? Kırmızı ile pembe bakın. Kırmızı buraya geldiğinde şurada ne oluyor arkadaşlarım? Pembe. Pembe, yeşil. Burada da ne olmuş olması gerekiyor arkadaşlarım? Mavi. Bizden ne isteniyor arkadaşlarım? Şuradaki renk hangisidir bakın. O zaman kırmızı ne yapacak arkadaşlar? Kırmızı bir tur bu tarafa doğru dönecek değil mi? Şu tarafa. Bir tur dönecek. Kırmızı şu yüzeye gelecek. Bakın. Yüzeye kırmızı gelecek. Şıklara baktığımızda o yüzeyde hangisinde kırmızı var arkadaşlarım? D'yi sildim. A ve B'de arkadaşlar. A'yı yanlış yaptık. A'yı silelim. A ve B'de bak o yüzeylerde kırmızı var. Peki buraya ne geliyor arkadaşlarım? Şu yan yüzeye ne gelmiş oluyor? Pembe gelmiş oluyor, doğru mu? Burada ne var? Yeşil. Cevabımız ne oldu arkadaşlarım? B şıkkı. O yüzden buna dikkat edelim. Bu şekilde çözersek kolaylıkla cevaba ulaşırız. Diğer soruya geçelim. Yedinci sorumuz bir matris sorusu arkadaşlar. Kolay bir soru yine de. Burada arkadaşlar yine bir mantık var. Bu sorunun içerisinde bir kural var. O kuralı tespit ettikten sonra sonuca ulaşıyoruz. Önce inceleyelim bakalım. Şimdi bakın arkadaşlar şuradan ben yakaladım. 4'ten 6'ya doğru gitmiş. 6'dan 8'e doğru ikişer ikişer bir atlama var değil mi? 4, 6, 8, 10.
Çalışkan öğrencilerim, bir yansıtma sorusuyla karşınızdayım. Bugünkü son sorumuz 8. soru. Değerli arkadaşlarım, bu sorularda bakın ben şuraya bir ayna çiziyorum tekrardan. Şuna dikkat etmenizi istiyorum. Aynanın şu verilen parçanın, resmin, yazının şu noktasıyla aynaya olan uzaklık arkadaşlar. Bu tarafta da aynanın diğer tarafında da aynıdır. Bakın o uzaklığı tekrar aşağı yukarı çiziyorum. Ve harfin şu köşesini oradan başlatıyorum arkadaşlar. Bakın şuradan başlatıyorum. Ve benzetiyorum. Kafamızdan da yaparken bu şekilde yapabiliriz. Bakın. Şunu çiziyorum. Yansıması aynen bu şekilde oluyor. Aynı şekilde bakın burada top var. Şu mesafeyi tekrar çiziyorum. Şuraya bir topu çiziyorum arkadaşlar. Ondan sonra bir T harfi çiziyorum. Bakın. Sonra sıfır arkadaşlar aynıdır. Yansıması da aynıdır. Değişmez. Onu da buraya yapıyorum arkadaşlarım. Bakın. Tersten buna benzer, yaptığıma benzer bir şekil arıyorum arkadaşlar. Bu değil. Bu aşağı doğru bakın. T burada T tutmuyor. Bu da değil. Bu da değil. Cevabımız ne oldu arkadaşlarım? D şıkkı oldu değil mi? Yansıma sorularında buna dikkat edelim. Güzel arkadaşlarım, videolarımızı beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bilsem yolculuğunda hepinize başarılar dilerim. İyi günler.